Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adı kanala hoş geldiniz. Yeotk e, Enerji Anonim Şirketi hakkında bilgilendirme yapacağım sevgili dostlarım. E, ben seksen lot talep etmiştim. Ortalama zaten ben altmış altmış beş lot gelebileceğini tahmin ediyordum. Ancak bu halka arzı ciddi manada katılım oldu. kırk dört lot e, geldi bana. Bazı arkadaşlara kırk beş lot da gelmiş olabilir. Çünkü ben bir gün e, geç girdim. E, fiyatı zaten yirmi liradan halka arz olan bir şirketti. altı milyon lot dağıtıldı sevgili arkadaşlar. Bu halka arza katılım e, bayağı bir çok oldu diye düşünüyorum ben. Bakalım neler olacak. Ve şunu da ekleyeyim sevgili arkadaşlar. Tavan tavan gitmesiyle alakalı bilgi vereyim size. Bu tamamen, tekrar ediyorum, küçük yatırımcı ile alakalı. Yani ilk günden zaten altı milyon lotu var. İlk günden yatırımcı şayet çıkarsa ona göre bir e, projeksiyon göreceğiz. Yani bir yol göreceğiz. E, eğer devam ettirirse bu yine küçük yatırımcının elinde. E, bu V B T Y Z ve E-Data muadilinde e, bir e, kar e, bırakabileceğini ben düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şimdiden hepinize bol bol kazançlar ve hayırlı günler dilerim.